Bu müzik öylesine güzel ki, böyle şeyler yok edilmemeli.
Durun durun. Belki, belki daha hafif. Vurmalılar olmadan mesela. Trompetleri de çıkarın. Piyano, piyano, sol, sol, tasto. Hı hı. Piyanonun yerine
Flüt mü?
flüt. Şuradan alalım.
Şimdilik bu kadar.
Ya final?
Bilmiyorum.
Rap yapmamın sebebine gelecek olursam, yani siz televizyonu açarsınız, olanları görürsünüz ve çarpık sistemi görürsünüz. Lanet olsun dersiniz. İşte ben onu yapmam, ben oturur söz yazarım, müzik yaparım, bunları müziğime yansıtırım.
Yaşadığımız sorunları liriklerimizde, rhyme'larımızda anlatmaya çalışıyoruz.
Peki rap müziği duydunuz, yeni yeni gelişiyor. Duymadım. Duymadınız. Duymadım. Hangi kanal?
Anlatın ben dinlerim, bu isyanı dök sayfalara. Anlatın ben dinlerim, kalbini ver hadi notalara. Anlatın ben dinlerim, sesim çarpar sokaklara. Anlatın ben dinlerim, bu dünya benim meskenim. Anlatın ben dinlerim, bu isyanı dök sayfalara. Anlatın ben dinlerim, kalbini ver hadi notalara. Anlatın ben dinlerim, sesim çarpar sokaklara. Anlatın ben dinlerim, bu dünya benim meskenim. Sorular sorunların sonrasında çıkıp geldi. Duyulan haykırışlar hep bir aykırıydı belki. Bu dünya döndükçe var olacak isyanlar. Burada sanatın ve sanatçının mekanı sokaklar. Yaz ki var olasın, çizgi iz bıraksın ismin. Saygıdan sevgiden bir haber neslin. Caddeler sergiler bak en realist resmi. Memleketimin dört yanı dört elementle birleşsin. Kimi kelam eder kimi doldururdu sayfaları. Kimi de resmeder konuştururdu duvarları. Kiminin parmak ucunda ritmin akışı, kiminin de yüksek B P M'li kalbinin atışı. E yani bu başka bir bakışın adıdır hayata. Yani bir iz bırakmak bu geçen katil zamana. Bütün kapıları suratına kapar para, ama bence sanatçıyı T V'de değil sokakta ara. Anlatın ben dinlerim, bu isyanı dök sayfalara. Anlatın ben dinlerim, kalbini ver hadi notalara. Anlatın ben dinlerim, sesim çarpar sokaklara. Anlatın ben dinlerim, bu dünya benim meskenim. Anlatın ben dinlerim, bu İsyanı dök sayfalara, anlatın ben dinlerim. Kalbini ver hadi notalara, anlatın ben dinlerim. Sesim çarpar sokaklara, anlatın ben dinlerim. Bu dünya benim meskenim, anlatın ben dinlerim. Caddelerde kulaklarım, beni ben gibi anlatmaya odaklı dudaklarım. Çalsın müzik yine melodiler aksın. Sonuçta bu kalabalıkta hepimiz de yalnız. Paylaşılacak iki lokma bir de yürek. Dostluk gerçekse dostum emin ol her şeye bedel. Benim yaptığım rap dünya, hip hopsa evren. Kısacası kısasa kısa segona kasten. Yeraltı yerüstü yok sonuçta mesele müzik. Maddiyat temelli korkuların altında ezil. Rap kimine rezil kimine göre vezir. Lakin müziksiz geçen bir yaşam kanımca sefil. Baba boş bakan gözler, boş geçer konser. Boş bir labirent, boşu boşuna gezen fareler. Kelime silahsa bizde mermiler sekmez. O zaman gel anlat hadi dinlesin herkes.
Peki rap müziği duydunuz, yeni yeni gelişiyor.
Ya o rock rap ben açıkçası bilmiyorum.
Anlatın ben dinlerim, bu isyanı dök sayfalara. Anlatın ben dinlerim, kalbini ver hadi notalara. Anlatın ben dinlerim, sesim çarpar sokaklara. Anlatın ben dinlerim, bu dünya benim meskenim. Anlatın ben dinlerim, bu isyanı dök sayfalara. Anlatın ben dinlerim, kalbini ver hadi notalara.